Bedir Savaşı'nda Ebu Ubeyde bin Cerrah. Bakınız öyle bir savaş ki kardeşlerim, kardeş kardeşle, evlat babayla, dayıyla, herkes birbiriyle savaş yaptı orada. üç yüz on üç tane yiğit vardı. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Şu denizi göster yürü, vallahi arkandan yürürüz biz diyen üç yüz on üç tane yiğit vardı orada. Onlardan birisi de Ebu Ubeyde bin Cerrah'tı. Bakınız Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın karşısına da kim geldi? Babası geldi. Herkes Ebu Ubeyde bin Cerrah'tan kaçıyordu. Öyle kılınç kullanıyordu ki, öyle güzel bir savaşçıydı ki önüne kimsenin gelmesini istemiyordu o kafirler. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın önüne gelmek istemiyorlardı. Ama bir tane suvari gelip gelip Ubeyde bin Cerrah'a saldırıyordu. Baktı ki babası. Baba dedi, bu dava İslam'ın davası. Bu dava Allah'ın davası baba dedi. Git, ölümün başka kardeşimin elinden olsun, bana çatma dedi. Ama yine babası Ebu Ubeyde bin Cerrah'a geldi. Yine yolladı, üçüncü kez yine geldi ve Ebu Ubeyde bin Cerrah Bedir'de babasını öldürdü. Kardeşlerim, gerçekten anlatmak kolay ama İslam için verilen fedakarlıklara bakar mısınız?